Birinci sorumuzu çözelim. Aşağıda kuvvetlerle ilgili verilen yargılardan hangisi doğrudur demiş. Şu anda Şeyhli Ulu Bey, Öz Ulu Bey'de yemek yiyoruz. Bu arada bu testimizi çözelim dedik. Şimdi kuvvetler dinamometre ile çözülür. Evet, kuvvetler dinamometre ile çözülür. Doğru olan bir şey. Kuvvetlerin vektörel bir büyüklüktür. Bu da doğru. Kuvvetler türetilmiştir. Çünkü kuvvetleri biz F ile gösteriyoruz. M çarpı A eşit. M kilogram, A ise metre bölü saniye kare. Dolayısıyla kuvvetler iki farklı birimden türetilmiş. Dolayısıyla bu da doğru. Üçü doğru olmuş oluyor. Evet, yemek yerken ikinci sorumuzu çözelim. Kuvvet ve ağırlıkla ilgili aşağıdakilerden hangisi, hangileri doğrudur demiş. Ağırlık yer çekimi ivmesine bağlı değildir demiş. Ağırlık denilen şey kuvvet. Kuvvet de nedir? F eşittir M çarpı G. M çarpı G olduğu için G de zaten yer çekimi ivmesi bağlı. Bu seçenek bağlı değildir dediği için yanlış. iki. Sürtünme kuvveti temas gerektirir. Sürtünme kuvveti neydi? F eşittir F sürtünme K sürtünme katsayısı yani M çarpı G. M çarpı A. İvme yani. Dolayısıyla sürtünme kuvveti temas gerektirir. Çünkü temas gerektiren yüzeyde sürtünme katsayısı var. Dolayısıyla bu doğru olan bir şey. üçe bakalım. Kuvvet yönlü bir büyüklüktür. Kuvvetlerin yönü var. Çünkü kuvvetler F bir yöne bağlı. F iki yöne göre bileşenleri var kuvvetlerin. Ya da F, F üç kuvveti. Yöne göre farklı bileşenleri oluşacak. Kuvvetler yöne bağlı. iki ve üç doğru. Üçüncü sorumuzu çözelim. P cismine yüzey tarafından sürtünme kuvveti etki et, ettiğine göre diyor P cisminin ivmesi. İvmemiz neye bağlıydı? İvmemiz A eşittir ivmemiz. F net kuvvet bölü kütleye bağlı. F net kuvvet ise F X bileşenimiz. F X de F çarpı kosinüs alfa. Bir de sürtünme kuvvetimiz var. M G sürtünme kuvvetimiz. Ee, F sürtünme eşittir K sürtünme katsayısı çarpı M çarpı G.
Dolayısıyla alfa açımız F X için gerekli. M kütle F sürtünme kuvveti için gerekli. K artı sürtünme katsayısı F sürtünme kuvveti için gerekli. Yani üçüne de gerek var. Üçüne de bağlı. Dördüncü sorumuzu çözelim. E, niceliklerinden hangileri temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir? Sürtünme kuvveti temas gerektirir. Manyetik kuvvet ise akımla ilgili, temas gerektirmez. Kütle çekim kuvveti temas gerektirmez. iki ve üç. Sürtünme kuvveti için ne gerekliydi? F sürtünme için K sürtünme katsayısı M çarpı I M. Manyetik alan için akım gerekli. Kütle için kütle K, çekim, burada çekim ivmesi K, M bir çarpı M iki kütleler bölü uzaklığın karesi, yani iki cisim arasındaki uzaklığın karesi. Buradaki K çekim ivmesi, yani çekim katsayısı, M bir çarpı M iki kütleler, D ise uzaklık. iki ve üç için temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir iki ve üç. Beşinci sorumuzu çözelim. K aracı sürtünmeli yatay düzlemde şekildeki gibi sabit hızla hareket etmektedir. Hız sabit ise kuvvet sıfırdır. Çünkü kuvvet e, hız sabit olmasa, kuvvet sabit olmasa ya ne yapar? Hızlanır. Sürekli hızı artması lazım. K aracının ivmesi sıfırdır. Hız sabit ise ivmesi sıfırdır. Doğru birincisi. İkincisi, K aracına etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet, bu da doğru. Üçüncüsüne bakalım. K aracına sadece sürtünme kuvveti et-, etmektedir demiş. Sürtünme kuvveti var. Bir de motorun itme kuvveti var. Üçüncüsü yanlış. Sürtünme kuvveti motorun itme kuvvetine eşit olduğu için aracın hızı sabit oluyor. Yani sağ tarafa iten kuvvetle sol tarafa sağ tarafa motor kuvveti var. Motor sağ tarafa doğru itiyor. Sola doğru ise sürtünme kuvveti var. Bunlar birbirine eşit olduğu için dolayısıyla hız sabit oluyor. Yani üçüncüsü yanlış. Cevabımız C seçeneği olacak. Sürtünmesiz yüzey üzerinde şekildeki gibi duran K ve L cisimlerine bulundukları yüzey tarafından uygulanan tepki kuvvetlerinin büyüklükleri eşitmiş. Yani bu F, bu da F olacak.
O zaman birinci F'imiz sürtünme kuvveti sürtünmesiz olduğu için ne olacak? M G yer çekim ivmesi olacak sadece. Yani iten kuvvette tepki kuvveti yukarı doğru M G kadar olacak birincisinde. İkincisinde ise iten kuvvet F kuvveti kadar olacak. Etki tepki olayından dolayı. Bunun da aşağı doğru çeken kuvveti birincisine F K diyoruz, yani M K. İkincisine açıyı taşırsak araya yine otuz yedi derece olacak aradaki açımız. Kosinüs alfa komşu dik kenardan etki tepki olayından kosinüs alfadan bulacağız. Aşağı doğru çeken kuvvet M L çarpı G çarpı cos alfa cos otuz yedi. Dolayısıyla F'ler eşit. M K o zaman M K çarpı G eşit olacak M L çarpı G çarpı cos otuz yedinin değeri de sıfır nokta sekiz. Buradan da G'ler gidecek. M K bölü M L sekiz bölü ondan beş bölü dört çıkacak. sekiz, sıfır nokta sekiz, sekiz bölü ondan dört bölü beş. dört bölü beş çıkacak. dört bölü beş. dört bölü beşi işaretliyoruz. Çözümü bu şekilde yapmış olduk.